Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün size Lego Rus silahını yapmayı göstereceğim. İlk önce bunu alacaksınız. Sonra dur, nerede o? Heh, burada. Bunu alacaksınız. Buraya takacaksınız. En sonunda bunu alıp şuraya koyacaksınız. İşte böyle bu dönecek. Yani şöyle göstereyim. Evet, videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin için bu videoları yapıyoruz. Ben de çok yoruluyorum. Neyse, bir şapkamı çıkartayım, selam vereyim. Şimdi kere koyalım şöyle arkadaşlar. Allah, silah düştü. Şimdi bu arkadaşlar, bunu tetiğe basınca bu dönüyor. Bunda mermi var. Sonra mermi bitince bunu çıkartıp başka takacaksınız. Bay bay.